Gezegendeki insanların yarısı kimsenin bakmadığını düşündüklerinde garip şeyler yapar. Bu yüzden güvenlik kameralarını bulan kişiye teşekkür edelim. Haydi başlayalım. Bu durumda normal bir insan doğrudan bir kaportacıya gider. Ancak bir Rus dehasının başka yöntemleri vardır. Sadece birkaç atlayış ve araba gitmeye hazır neredeyse. Hızlı ve Öfkeli'nin bu efsanevi sahnesini hatırlıyor musunuz? Bu kadın aynı sahneyi bir süpermarkette yeniden yaratmaya karar verdi. Elflerin Noel hediyeleri hazırladığına inanıyorsanız hayal kırıklığına uğramaya hazırlanın. İşte gerçek yetişkin erkekler anlaşmazlıklarını böyle çözüyor. Efsaneye göre hala yerlerinden kıpırdamamışlar. Eminim böyle sütlü bir banyo hayal etmişsinizdir ama bu daha önce bir süt tankerinin patladığına şahit olmadığınız için olabilir. Havalı havalı dans ederken pistte kimin çıkacağını asla bilemezsiniz. Görünüşe göre bir süre bu odada kalacak. Bu adam ilk kez self-servis oto yıkamada ve kimse ona nasıl yapılacağını anlatmamış. Köpeğinizi bir kedi saldırısından nasıl korumanız gerektiği işte burada. Bu vahşi fauna temsilcisi topraklarını işaretlemeye karar verdi. Böylece diğer bireyleri uzak tutacak ve dişiyi kendisi kapacaktı. Küçük bir fabrika kusuru olan bir bisiklet satın alarak paradan tasarruf etmeye karar verirseniz olacağı bu. Hindistan işlerinde tembellikle mücadele etmenin yeni bir yolunu buldu. Taktiksel fareler, zavallı Ratatouille'un ne gördüğünü bilmek istemiyorum. Bu kamyon şoförünün tek bir işi vardı. Bobini düşürmemek ve fevkalade başarısız oldu.
Bu dahinin bu kaçınılmaz sorundan nasıl uzaklaştığına bir bakın. Görünüşe göre bu kamyonun şoförü en sevdiği koyunu direksiyonun arkasına koymuş ve işte sonra olanlar. Merak etmeyin, bütün koyunlar iyi ve çok eğlendiler. Bir palmiye ağacı bile kızlara benden daha iyi yaklaşmayı biliyor. Bir işe başvururken bu adam unutulmaz bir çalışan olacağına söz verdi ve sözünü tuttu. Bu adamlar ellerinde kolay bir av olduğunu düşünüyorlardı ama bilmedikleri şey satıcının şekerle silahlanmış olmasıydı. Hem de çok şekerli. Bir kadın köpeğinin kaçmaması için bir bayrağa bağladı ama köpeğinin Coca-Cola ile reklam anlaşması yaptığını bilmiyordu. Bu adam süper güçleri olmadığını unutmuş ve hızlı bir şekilde izini kaybettirmeye karar vermiş. Sıradan bir sabah gibi görünse de aslında bu kızın şanslı günüydü. Çünkü aynı anda hem bir hırsızla karşılaştı hem de bir arkadaş ve bir sevgili edindi. Eğer hızlı randevularınız böyle görünmüyorsa çıkma teklif etmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Tüm hayatınız boyunca değerli bir rakibin çıkmasını ve kung fu becerilerinizi sergilemek istediğinizi hayal edin. Bu adam akıllı bavul aldığında başının bu kadar belaya girmesini beklemiyordu. Şanslı bir adam. Tüm Kendall Jenner hayranlarının hayallerini gerçeğe dönüştürmek üzere. Evet evet, sadece deri pantolonun üzerindeki bir tüyü alıyordun. Sana inanıyoruz. Şahin aniden bu tavuğa saldırdığında avının arkasının sağlam olduğunu bilmiyordu. altmış saniye filminin Hint versiyonu böyle görünüyor.
Sabrı taşan çöp kutusu engelli parkını işgal eden sürücülerden intikam almaya karar verdi. Ruslar Free Shop'ta indirim olduğunu öğrendiklerinde havalanında böyle yapıyorlar. Ne olursa olsun karınız aramışsa telefonu kapatamazsınız. Eğer sahipleri onları korumaya hazır olmasaydı bu tavuklar tilki için kolay bir av olurdu. Köpeği ne işe yarıyor ki? Şimdi pizzanın neden üç saattir gelmediğini öğrenmiş oldunuz. Bu şimdiye kadar benzinden tasarruf etmenin gördüğüm en özgün yolu. Bu bekçi kötü adamları o kadar uzun zamandır bekliyordu ki en sonunda onları kendisi getirip yendi. Bu kız evrenden bir işaret bekliyordu ama işaretin bu kadar açık olmasını beklemiyordu. Eskiden sadece Friends'teki Joey'un bu kadar çok kıyafet giyebileceğini düşünürdüm ama bu kız yanıldığımı kanıtladı. Girişte araba almayı unutur da geri dönmeye üşenirseniz böyle de bir yol var. Bu kız Titanic filmine bayıldığını söylediğinde erkek arkadaşı bunu çok ciddiye aldı. Bugünlük bu kadar. Yorumlarda size göre en garip görüntülerin hangisi olduğunu yazın. Ayrıca abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok yakında size gösterecek çok daha güzel videolarımız olacak. Hoşça kalın.